Ormanı yakan, hayatı yakar. Yangını kasten çıkaranlara karşı devletin çok daha sert ve caydırıcı önlemler alması artık bir zorunluluktur. Bu insanlar sadece ağaçları değil, binlerce yıllık ekosistemi, hayvanları, köyleri ve geleceğimizi kasıtlı olarak yok etmektedir. Bu bir doğa katliamıdır, bir insanlık suçudur. Artık boş laf değil, kararlı eylem zamanıdır. Bu yüzden, halkın, polisin ve askerin canını hiçe sayarak doğayı ateşe veren bu canilere karşı gerektiğinde vur emri verilmelidir. Eğer yakalandıklarında yaşıyorlarsa, idamla yargılanmaları sağlanmalı, örnek olacak caydırıcı cezalar uygulanmalıdır. Kimse bu şerefsizleri, bu doğa düşmanlarını, insan hakları kılıfıyla savunmaya kalkmasın. Çünkü onların insanca bir yanı kalmamıştır. Ama dikkat! Bizim sözümüz, suçsuz bir canlıya değil, bilerek, isteyerek doğaya kasteden, her şeyi göz göre göre yakıp kül edenlere karşıdır. Kur'an'ın emri, yeryüzünde bozgunculuk yapmayın. Kur'an-ı Kerim, yeryüzünü ifsad edenleri açıkça uyarır. Yeryüzünde bozgunculuk yapmayın. Onlara, yeryüzünde bozgun çıkarmayın, dendiğinde, tam tersine, bizler barış ve esenlik getirenleriz demişlerdir. Bakara Suresi, Ayet 11. Tırnak işareti nokta nokta nokta. Allah, bozgunculuk yapanları sevmez. Maide Suresi, Ayet 64. İnsanların ellerinin kazanmış oldukları yüzünden denizde ve karada bozgun çıktı. Allah onlara, yaptıklarının bir kısmını tattırıyor ki geri dönebilsinler. Rum Suresi, Ayet 41. Yani Kur'an, sadece insanları değil, doğayı da koruma altına alır. Ağacı, hayvanı, suyu, toprağı korumak imanın gereğidir. Bir ormanı yakmak, sadece ağaçları değil, binlerce canlının yaşam hakkını çiğnemek, Allah'ın dengesine savaş açmaktır. Türk töresi, doğaya, canlıya el uzatmak en büyük suçtur. Türk töresi, doğayı kutsal bilir. Eski Türkler bir ağacı kesmeden önce dua ederdi. Göktengri inancında ormanlar ve dağlar ruhlarla doludur, her hayvanın bir yeri vardır. Törede, kutsal dağlar, kutsal sular, bozulmazdı. Bu nedenle ormanı yakmak, ata ruhuna ihanet, devlete isyan, topluma kast demektir. Kaşgarlı Mahmud, Dede Korkut, Orhun yazıtları hepsi bir şeyi söyler. Töre bozulursa, devlet yıkılır. Hiç kimsenin, hiçbir cana kıyma hakkı yoktur. Ne Kur'an ne töre, hiçbir insana, hiçbir cana karşı keyfi bir zarar verme hakkı tanımaz. Ama zulme karşı adalet şarttır. Mazlumu korumak, doğayı korumaktır. Hayvanlar yanarken sessiz kalan bir toplum, geleceğini kendi elleriyle yakmış olur. Biz, masumları korumak, bozgunculuğu durdurmak, Allah'ın emanetine sahip çıkmak için konuşuyoruz. Bu bir çağrıdır. Doğaya kastedenin karşısında, insanlık bir olmalıdır.